Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın iki yüz dördüncü rivayeti Uhud sakin ol ve yerinde dur. Enes bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti Peygamber Efendimiz aleyhisselam Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu anhum ile birlikte Uhud dağına çıktılar ve o an dağları o an dağ onları onların heyecanından dolayı sallandı. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam, ey Uhud yerinde dur, sakin ol, bilesin ki üzerinde bir peygamber, bir sıddık ve iki şehit vardır buyurdu. Hadisi Buhari rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınacak dersler: Uhud, Medine-i Münevvere'de bulunan bir dağ ismidir. Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu anhum, anhumun faziletlerine işaret vardır. Ömer radıyallahu anhu Peygamber Efendimizin mihrabında namaz kılarken, Osman radıyallahu anhu da elinde Kur'an okurken şehit edilmiştir. Allah hepsinden razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın canlı, cansızlarla konuşması bir mucizedir. Gayba inanmak iman eden kimselerin özelliklerindendir. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Uhud bir dağdır, o bizi sever, biz de onu severiz. Uhud dağının yerinde oynaması sevincinden ve heyecanından dolayıdır. Rabbim okuduğumuz hadiste önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.